The war in Ukraine has been a dominant feature here at the World Economic Forum in Davos.
Ukrayna'daki savaş Davos'ta düzenlenen Dünya Ekonomik Forumu'nun ana gündem maddesiydi.
And I'm delighted to say that I have the Belgian Prime Minister, Alexander De Croo, here joining me for discussion on the Global Conversation.
Küresel tartışmalarda konuğumuz Belçika Başbakanı Alexander De Croo. Geldiğiniz için teşekkürler.
Thank you so much for being with us. My pleasure.
Benim için bir zevk.
So you've been speaking here at these events, specifically about defense as well.
Buradaki etkinliklerde başta savunma olmak üzere birçok alanda konuşmalar yaptınız.
You've been talking about defense cooperation, the need for no duplication among allies and their expenditure.
Savunma alanında işbirliği hakkında konuştunuz. Müttefikler arasında tekrara gerek olmadığından ve harcamalarından bahsettiniz.
Your country, though, isn't meeting the two percent target of G D P annually that NATO demands.
Ülkeniz NATO'nun talep ettiği gayri safi yurt içi hasılanın yıllık yüzde ikisi hedefini karşılamıyor.
You've got a plan in place to get there by twenty thirty-five, but in the context of this invasion, why can't that happen quicker?
iki bin otuz beşe kadar bu hedefe ulaşmak için bir plan hazırladınız. Ancak Ukrayna'nın işgal edilmesiyle daha hızlı olamaz mıydı?
Well, we're definitely prepared to, uh, to do our part.
Kesinlikle payımıza düşeni yapmak için hazırlandık. Eğer NATO'nun bir parçası olmak istiyorsanız, dayanışma NATO çatısı altında bulunmak için en önemli unsur.
You know, if you want to be part of NATO, and solidarity is an important element of, of being under the NATO umbrella, everyone has to do their fair share, and we'll do it.
Herkes payına düşeni yapmak zorunda ve biz de yapacağız. Ancak benim için bir ne kadar harcadığın sorusu var.
But to me, there's a question of how much you spend, and there's also a question of how you spend it.
Bir de nasıl harcadığın sorusu. Avrupa ülkeleri olarak bugün karşılaştığımız zorluklar neler?
What are the, the, the difficulties that we see as European countries today?
Para harcıyoruz ancak bu harcamalar inanılmaz derecede parçalara ayrılmış durumda.
Is that we do spend money, but it's incredibly fragmented. fragmented. Our weapon systems are very different.
Silah sistemlerimiz çok farklı. Ekipman alırsak birlikte çalışmamız çok zor.
It's very diff- difficult to interoperate. If we buy equipment, we pay too much because we don't standardize.
Standart hale getirmediğimiz için çok fazla ödüyoruz. İkincisi, ekonomik ve endüstriyel dönüşü çok düşük.
Second element is that the economic and the industrial return is just too low.
Demek istediğim, eğer daha fazla harcama yapmak istiyorsak, ben Avrupalı şirketlerin endüstriyel programlarına sahip olmayı tercih ederim.
I mean, if we want to spend more, I'd rather also have the industrial programs of European firms so that we develop technology and that we develop also technology that we can use outside the security world.
Böylelikle teknoloji geliştiririz. Ayrıca güvenlik dünyasının dışında kullanabileceğimiz teknolojiyi de geliştiririz.
Third element, to have more societal return.
Üçüncüsü de daha fazla toplumsal getiri elde etmek.
If we do this, I want cybersecurity investments to be to the benefits of everyone.
Bunu yaparsak siber güvenlik yatırımlarının herkesin yararına olmasını isterim.
If we do intelligence work, I want it to help to protect our industrial um, uh, policies.
İstihbarat çalışmaları endüstri politikalarımızı korumaya yardımcı olmalı.
Now, the war in Ukraine has caused the sanctions, the E U sanctions against Russia.
Ukrayna'daki savaş Avrupa Birliği'nin Rusya'ya karşı yaptırım uygulaması neden oldu.
We're at a bit of a difficult moment right now with the sixth round, which includes an oil embargo.
Şu an petrol ambargosunu da içeren altıncı yaptırım paketiyle zor zamanlar yaşıyoruz.
Everyone's sort of putting the blame on Hungary for blocking it, but there are other E U countries uh, that are, that are talking about this.
Herkes bunu engellediği için Macaristan'ı suçluyor. Ancak bundan bahseden başka A B ülkeleri de var.
We've got the summit, uh, an E U summit coming up.
Şimdi bir zirve var. A B zirvesi yaklaşıyor.
Yeah.
Bu konuda sizin duruşunuz nasıl?
What's your position on this?
Going for a six package, I'm, I'm in favor of it.
Altıncı paket için yola çıktık. Ben onaylıyorum.
But let's listen to everyone.
Ama herkesi dinleyelim.
Everyone is looking at Hungary today, but it's not only Hungary who has difficulties with the complete oil ban.
Herkesin gözü bugün Macaristan'ın üzerinde. Ancak tam bir petrol yasağı sadece Macaristan için zor olmayacak.
Some countries are landlocked and they will have difficulties to have access to, uh, to, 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 to petrol for their cars and, uh, and, and, and so on.
Bazı ülkeler karadan ibaret ve araçları için petrole erişimde sıkıntılar yaşayacaklar. Ve daha fazlası da var. Yaptırımlara bakarsak en temel prensip her zaman şudur.
If we take sanctions, the basic principle has always been it needs to hurt on the other side, and we need to mitigate the impact on our side as much as, uh, as much as possible.
Diğer tarafa zarar vermeli ve bizim üzerimizdeki etkilerini mümkün olduğunca hafif düzeyde tutmalıyız.
Do you think it can get over the line in the next few weeks?
Önümüzdeki birkaç hafta içinde bunu başarabileceğinizi düşünüyor musunuz?
Yeah, I think it's possible to get, uh, to get through the line, but we need to have answers to the concerns, which I think are legitimate concerns, and these concerns are not only Hungary's concerns.
Evet, bunun mümkün olduğunu düşünüyorum. Ancak endişelere yanıt vermemiz gerekiyor. Ki bence bunlar meşru endişeler. Ve bu endişeler yalnızca Macaristan'ı değil, tüm Avrupa vatandaşlarını ilgilendiriyor.
These are concerns for all Citizens. I mean, your, your foreign policy can only survive if your middle class is still able to defend it.
Dış politikalarınız yalnızca orta sınıf vatandaşlarınız bunları savunabiliyorsa sürdürülebilir. Demek istediğim, halkımızdan onay almak önemli.
I mean, having the buy-in from our population is an important thing because I fear we're in for a long period of instability, and, and we need to make sure that people are not suffering too much.
Çünkü korkarım ki uzun bir süre istikrarsızlık dönemi yaşayacağız. Ve halkın çok fazla acı çekmediğinden emin olmamız gerekir.
You talk about the uh, um, instability for the middle classes, but your country, Belgium, has the highest tax rate um, of any country in the thirty-eight O E C D countries.
Orta sınıf için istikrarsızlıktan bahsediyorsunuz ancak Belçika otuz sekiz O E C D ülkesi arasında en yüksek vergi oranlarına sahip.
That's not exactly true. There's other countries with high tax rates, but we are a welfare state with a very good uh, healthcare system and so on.
Bu tam olarak doğru değil. Yüksek vergi oranları olan başka ülkelerde var. Ancak biz çok iyi bir sağlık sistemine ve daha birçok şeye sahip olan bir refah devletiyiz.
So yes, we are on the higher side of taxes, but people get a lot back in return.
Vergiler yüksek ancak insanlar karşılığını alıyor.
Would you like to bring that down?
Bunu aşağı çekmek ister miydiniz? Bir plan oluşturmak ister miydiniz?
Would you like to put in a plan?
The root cause of the problem today is that energy markets, and especially the gas market, the prices there are not reflecting reality.
Bugünkü sorunun temel sebebi enerji piyasalarında, özellikle de doğalgaz piyasalarında fiyatların gerçeği yansıtmamasıdır. Bugün gördüğümüz fiyatlar gaz tedariğinde bir kıtlık yaşandığı gerçeğine dayanmıyor.
The prices that we see are not based on the fact that there is a shortage in the supply of gas.
Doğalgaz arzı her zaman olduğu gibi.
The supply of gas is the same as it used to be.
Bazı ülkeler kesintiye uğradı ancak bununla başa çıkıyorlar.
Some countries have been cut off, but they are dealing with, uh, with that.
Eğer piyasaların işlemediğini ve her yerde yankı uyandırdığını görürsek, serbest piyasaya inananlardanım, ben bir liberalim.
If we see that the market is not functioning, and this is having repercussions everywhere, we, I'm a believer of the free market.
Ancak serbest piyasa işlemezse, piyasa amacına hizmet etmezse müdahale etmeniz gerekir.
I'm a liberal. But if the free market is not functioning, if the market is not serving its purpose, you need to intervene.
Bu son haftalarda üzerinde durduğum bir nokta.
This is a point I have been making over the, over the past weeks, and I see that more and more countries are realizing that all of us are ruining our public finances in trying to support our middle class.
Gitgide çok daha fazla ülkenin kamu maliyetlerimizi mahvettiğimizi ve orta sınıfı desteklemeye çalıştığımızı fark ettiğini görüyorum.
Returning to Ukraine, the summit is going to be dominated by that discussion, the E U summit, also looking at Ukraine's accession application to become a candidate country of the European Union.
Ukrayna'ya dönecek olursak zirveye bu tartışma damgasını vuracak. A B zirvesi ayrıca Ukrayna'nın A B adaylığı için başvurusunu da ele alacak. Sizin bu konuda duruşunuz ne ve bu ne kadar hızlı olabilir?
How in favour of that are you, and how quickly can it happen?
Well, the membership process is a long one, and there's a reason why it's a long process.
Üyelik süreci uzun bir süreç ve bunun bu kadar uzun olmasının da bir nedeni var.
That's because we have developed such a vast array of, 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 uh, of rules in Europe.
O da şu ki biz Avrupa'da çok geniş bir kurallar dizisi oluşturduk.
If someone joins the European Union, they need to be, uh, they need to be ready.
Eğer bir ülke Avrupa Birliği'ne katılıyorsa buna hazır olmalı.
What Ukraine needs today is support.
Ukrayna'nın bugün ihtiyacı olan şey destek.
We give them support.
Onlara destek veriyoruz.
We, when the war is over, and we hope, we always hope for the best, of course, is support in reconstructing Europe, um, Ukraine.
Ve savaş bittiğinde umarız ki biter, her zaman en iyisini umuyoruz. Ukrayna'yı yeniden inşa etmek için de destek olacağız.
And reconstructing Ukraine is on the material side, but it's also on the immaterial side.
Ukrayna'nın yeniden inşasında hem maddi olarak hem de maddi olmayan tarafta destek vereceğiz.
It's building up institutions, it's ensuring the rule of law, it's fighting corruption and so on.
Kurumlarını yeniden oluşturmakta, hukukun üstünlüğünü güvence altına almakta, yolsuzlukla mücadele etmekte ve daha birçok şeyde destek olacağız.
But to me, that is something else than the membership process. Now, one is not excluding the other, but the membership process is a long thing.
Bana kalırsa bu üyelik sürecinden farklı bir şey.
You mentioned the reconstruction there.
Avrupa Komisyonu'nun savaş sonrası Ukrayna'nın yeniden inşasına yardımcı olmak için açıkladığı bu yeniden yapılanmadan bahsettiniz.
The European Commission has just announced to help with sort of rebuilding Ukraine post-war. I know it feels like a long way off from that now.
Şu an çok uzak gibi geldiğinin farkındayım.
One of the suggestions is to raise common debt in the E U like there was for the for the pandemic recovery fund.
Önerilerden biri A B'de pandemi kurtarma fonunda olduğu gibi ortak borcun artırılması oldu.
How in favour of that are you using that common debt uh, access, that mechanism again?
Ortak borç erişiminin bu mekanizmanın yeniden kullanılmasını destekliyor musunuz?
It's Interesting how the instrument of common debt, which, let's say a year ago, was completely off the table, uh, was something that could not be discussed.
Bir yıl önce tamamen masadan kaldırılan ortak borç enstrümanının tartışılamayan bir şey olması ilginç. Sonuç olarak bunu yaptık.
Finally, we've done it, and once you move the borders, then in the end, everyone sees that this is something useful.
Ve bir kez sınırları kaldırdığınızda bunun yararlı bir şey olduğunu herkes görüyor. Ortak borç bizim çabamız için kullanışlıydı.
Uh, common debt was useful for R R F.
Hala orada yapabileceğimiz birçok şey var.
We still have a lot of things that we can do, uh, that we can do there.
Şimdi Ukrayna'nın yeniden inşasında hangi enstrümanı kullanıyoruz?
Now, which instrument we use for the reconstruction of, um, of, of, of Ukraine?
Doğrusu benim için yatırım olduğu sürece ortak borç yatırım için işler.
Honestly, for me, as long as it is investment, common debt works for investment.
Cari harcamalar için asla kullanmamalısınız.
You should never use it for current expenses.
Bu yanlış olur.
That would be, uh, that would be wrong.
Ukrayna için kullanmamız gerekir mi?
Do we need to use it for, uh, for, for Ukraine?
Şöyle söyleyeyim.
Let me put it that way.
Benim için dışarıda kalan bir seçenek değil.
To me, it's not excluded do it, but I think it is too early to take a position on that.
Ancak bu konuda bir tavır almak için henüz çok erken.
How isolated do you feel Russia is?
Rusya'nın ne kadar yalnızlaştığını düşünüyorsunuz?
And do you think that that is a good thing in the long run?
Bunun uzun vadede iyi bir şey olduğuna inanıyor musunuz?
They're very isolated, and, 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 and the opposite of the isolation that Russia has is Ukraine is all over the place.
Fazlasıyla izole oldular. Ve Rusya ne kadar izole olduysa Ukrayna bunun tam tersi. Ukrayna her yerde.
Really, in any discussion, or Ukraine is present, or it's one part of the, of the discussions.
Herhangi bir tartışmada Ukrayna var ya da tartışmaların bir parçası.
It shows, I mean, one is old politics and the other is new politics.
Bu da birinin eski politikalar, diğerinin yeni politikalar olduğunu gösteriyor.
And, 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 and what Ukraine is doing is playing on something you could call seductive power.
Ukrayna çekici güç olarak adlandırabileceğimiz bir şey üzerine oynuyor.
I mean, they're seducing the world with the story, with, with what they stand for, and, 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 uh, and so on.
Dünyayı hikayeleriyle, temsil ettikleriyle ve daha fazlasıyla baştan çıkarıyorlar. Bence bu savunduğumuz dava etrafında bir koalisyon oluşturmanın çok akıllıca bir yolu.
I think it's a very intelligent way of building a coalition around the cause you, uh, uh, you stand for.
Do you feel within the twenty-seven leaders of the E U Council that the governments are now starting to crack among
A B Konseyi'nin yirmi yedi lideri içinde hükümetlerin çatırdamaya başladığını düşünüyor musunuz?
No, no, I don't think so.
yourselves?
I think that, I mean, the unity that we have shown was a unity that was achieved because we listened to each other.
Hayır, hayır sanmıyorum. Gösterdiğimiz birlik birbirimizi dinleyerek elde ettiğimiz bir birlikti. Birlik oluşturma kapasitemizin buharlaştığını düşünmüyorum.
I do not see that our capacity to build unity would be evaporated.
Bu sadece dikkate almamız gereken bir şey.
It's just something we have to take into account, and that means that we will have to work a bit harder.
Demek oluyor ki biraz daha sıkı çalışmamız gerekiyor. Rusya'ya vereceğimiz mesajın bu birlik olduğuna inanıyorum ve bu birliği koruyacağımızdan fazlasıyla eminim.
But I'm convinced that that unity is the message that we give back to Russia, and I'm quite convinced that we will be able to keep that unity.
Belgian Prime Minister Alexander De Croo, thank you so much for joining us on the Global Conversation on Euronews.
Belçika Başbakanı Alexander De Croo, küresel tartışmalarda bizimle olduğunuz için teşekkürler.